Resmi nikah kıydıran birisinin dini nikah kıydırma olayı var mıdır? Zaten ben bu resmi nikah nedir? İmam nikahı nedir? Bu işin açığı benim kafam bunu hiç almadı. Nikah nedir? Gerçek nikah Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle. Çünkü bir haramı helal eden kimdir? Allah. Helali haram eden, haramı helal eden kimdir? Allah. Bir kız bu çocuğa, kız erkek birbirlerine haram mıydı? Haramdı. Şimdi ne olacak? Helal. Helal olması için kimin izni olması lazım? Allah. Eğer nikahta ne olması lazım? Allah'ın emri, peygamberin kavli, oradaki bulunan cemaatin şehadeti ve kesilen mehirle beraber. Mehir de ne olması lazım? Kesilmesi lazım. Ha, eskilerimiz nikahı belediyeler kıydığı zaman Allah'ın emri demeden belediyenin başkanının verdiği yetkiye göre dedikleri için eski büyüklerimiz ne yapmıştır? Arada bir de dini nikah kılmıştır. Ama ikisi de kendi başına nedir? Birisi Allah'ın emri, birisi de kayıt altına alınmadığı için ikisi bir arada ne olması lazım? Olması lazım. Yani kayıt yaparken aziz Allah, Allah'ın emri, Resulullah'ın sünneti, cemaatin şehadetiyle yapmayı Rabbim nasip eylesin. Bir diğeri çok sorulan soru, son şeyimiz olsun bu derste. Allah muhafaza eylesin. Ayrılan çok. Yuvalar gittikçe dağılmaya başladı. Televizyon ekranlarında yuvalarımızın başında türlü türlü oyunlar oynanmaya başladı. Yani nasıl oyunlar? İşte heveslendirmeler. Ben bir davaya şahit olmuştum. Kadın mesajlaşmış. Niye abla yaptın sorduğum zaman, evladım dedi, bana kocam bir gül almadı da izlediğim filmde dedi, o kadının da sevgilisi vardı, bir gül aldı. Ben de bir güle sebep aldım. Bunu yaptım. Ama hiç görüşmedim de dedi. Sadece mesajlaştım dedi. Yani bu heves olayı Rabbim nefsimizi terbiye eylesin, uzak eylesin. Şimdi eşinden ayrılıp uzun bir süre onunla görüşmeyen, eşinden ayrılmış, uzun bir süre de görüşmemiş kadın eski eşiyle yeniden evlenebilir mi? Şimdi burada Diyanet'in verdiği fetvayı aynen okuyalım, inşallah namaza duralım. Diyor ki, İslam